İmam Hatip'te ortaokul seviyesi açıldığı halde bu okullara başörtülü öğrencilerin alınmamasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Evet, ilk gün böyle bir sorun oldu. Benim kızım da, ben de verdim İmam Hatip'e. Bu sene 5'e geçmişti. Müdür ve müdür yardımcısı ilk gün itiraz etti. Olmaz dedi, içeri giremez dedi. Böyle bakanın talimatı bu dedi. Ya bakanın lafını anlamamış, ya yalan söylüyor, ya iftira atıyor, bilmiyorum artık. Herhalde böyle bir şey olmuş olsaydı bugün almazlardı. İkinci gün almaya başladılar. Herhalde kendisi çok taraftar değil. Yani bazı okulların müdürleri, yani adı İmam Hatip ama esasında eski müdür, okulun eski müdürü. Bazı okullar değiştirildi ama müdür değişmedi. O yüzden bazı müdürler böyle yapıyor olabilir. Israr etmeli arkadaşlar. Israr etmeliler. Ve sen bunu engellemeye hakkın yok. Ben çocuğumu getiririm, sen de engelleyemezsin demeliler. Çok çok zabıt tutsun. Başka bir şey yapamaz müdür. Çocuğun öğretim hakkını engelleyemez. Ve sonra zaten aldılar. Şu anda öyle bir sorun olduğunu bilmiyorum. Başka bir yerde varsa, bildiğim okullarda kaldırıldı o şey. Yani izin verildi. Herhalde o müdürlerin biraz kendi inisiyatifiydi. Biraz kendileri zaten taraftar değiller herhalde. Öyle bir zorluk önce çıkardılar. Sonra tepkiler gelince herhalde onlar da vazgeçtiler. Öyle bir sorun yok bildiğim kadarıyla ama bazı yerlerde varsa çocuk götürülmeli, zorla derse sokulmalı. Bu iş böyle. Zorla derse çocuk götürülmeli, sokulmalı. Müdür de kovuyorsa kovsun. Kovma hakkı yok. Derse giren çocuğu kovamaz. Zabıt tutsun. Ondan sonra mahkemeye versinler. Bunun mücadelesini vermek lazım. Onların dediği olacak değil yani, yeter. Burası Müslümanların toprağıdır. Bu millet Müslümandır. Bizden olmayanlar Müslüman topraklarında bulunmaktan rahatsız oluyorlarsa, kendileri bilir, başka bir yere gitsinler istiyorlarsa. Burası Müslümanların toprağıdır.
Biz 1000 yıllık Müslümanız. Biz bütün Müslümanlara abilik yapmış Osmanlı'nın torunlarıyız. Bunu istemeyen, bunu beğenmeyenler, yönünü Avrupa'ya dönmüş olanlar istiyorlarsa Avrupa orada, oraya gidebilirler. Biz beraber yaşamaya razıyız ama onlar kendileri istiyorlarsa gidebilirler. Demirel'in dediği gibi demiyorum. Demirel başörtülüler Arabistan'a gitsin demişti. Sen gitsen daha iyi olur. Sen Avrupa'ya gitsen. Çünkü bura Müslümanların toprağı. Sen yabancısın bu topraklarda. Senin zihniyetin yabancı. Öyle değil mi? Bu topraklar 1000 yıldan beri Müslümanların değil mi? Müslüman değil miyiz? 1000 yıldır. Sen yabancısın. Sen 70-80 senenin, 90 senenin mahsulüsün. Biz 1000 yıllık tarihin devamıyız. Sen 80-90 yıllıksın. İslam toplumunda gayrimüslim de yaşar. Herkes de yaşar. Biz onların varlığına rahatsız olmayız. Peygamberimizin bulunduğu Medine'de de Yahudiler vardı, münafıklar vardı, müşrikler de vardı. Yaşıyorlardı. Sonra suç işlediler, oradan kovuldular. O ayrı mesele ama önce yaşıyorlardı yani. Peygamberimizin komşusu Yahudiydi. Biz ondan rahatsız olmayız ama İslam'ın hükümlerini yaşamamıza izin vermek istemeyenlere benim sözüm. Yoksa Müslüman olmayan gitsin manasına değil. Nereye gitsin? Onun da toprakları gidecek değil tabii ki. Ama İslam'a karşı mücadele veriyorsa, İslam'ın yaşanmasını istemiyorsa, Müslüman toplumun İslam'a yeniden dönmesinden rahatsız oluyorsa, o zaman başka yere gidebilir.